Allah rahmet eylesin. Erken gitti Şahin abi.
Hangi Şahin?
Adana'da video çeken sakallı Şahin.
Ne Şahin'i lan? Fenomen Mustafa Emmi ölmedi mi?
Vah vah, Mustafa Emmi de mi öldü?
Evet, TikTok'ta paylaşıyorlardı sürekli.
Bu Karacadağ canavarın cenaze yeri neredeydi?
O da mı öldü lan?
Evet, az önce TikTok'ta gördüm.
Allah Allah.
Bu röportaj adam vardı, Mahsun Karaca. O da mı bu mezarlığa gömülecek?
Lan o da mı öldü?
Ne oluyor bu fenomenlere ya? Ha, bu sıfır birdeki iyi gardiyan değil mi? Bunun için de öldü dediler.
Ne ölmesi lan? Bu Çorumlu amirin mezarı nerede?
Lan Çorumlu amir de mi öldü?
He, öyle duydum. Başka kimler ölmüş ki?
Ben Karacadağ canavarı için geldim.
Ne ölmesi ya? Bende numarası var. Dur arayayım onu. Bekle. Aha. Ah.
Geldim.
Aha al.
Ne için geldim ben abi?
Senin için öldü de ölmemiştir.
Lan Özcan, ne yapıyorsun burada?
Baba, sen ölmedin mi ya?
Ulan Kösnük, ne ölmesi? TikTok'ta birisi yalan haber paylaşmış.
Allah Allah.
Sen niye çöp topluyorsun?
Sen ölünce beni kimse izlemez diye düşündüm. Direkt çöpe başladım.
Ulan kozalak, biraz tek başına deneseydin belki tutardı.
Ya riske girmek istemedim.
İyi bari çöpe çıkmışsın. Kötü yola da düşebilirdin. Hadi gidelim sıcak yuvamıza.
Hocam bizim bir sela vardı ya.
Rahmetlinin adı soyadı neydi?
Alparslan Özmol.
Ya bu çaycı Hüseyin değil mi?
Evet hocam.
Lan yürüyün gidin. Ayda üç dört defa bu adamın sırasını okuyorum.
Hocam bu sefer gerçekten öldü ya.
İnanmıyorum. Yine o çıkar bir yerden.
Lan adam gerçekten öldü. Bu sefer de selasını okumuyorlar. Allah bilir defin işlemlerini de yapmazlar.
Nasıl üzülmeyeyim? Daniel dayı ölmüş.
Ölmedim oğlum. Buradayım burada.
O ne? Hortlamış.
Ne hortlaması le?
Ölmediyse neden öldü diye haber yapıldı?
La acı ilgi göreyim diye yalan haber paylaştım TikTok'ta.
Allah Allah. O ne?
Hadi kaldıralım cenazeyi.
Ya bir beş dakika babamla yalnız bıraksanız bir helallik alsam.
Adam bütün belediyeyi seferber etmiş.
E ne olacak?
La zaten yaşım gelmiş. Adam da bu kadar masraf yapmış. Masrafı boşa gitmesin. Ha ben kaçtım.